Türkiye'de transfer sezonunun son gününde Fenerbahçe'nin Arjantinli sağ bek için yaptığı son dakika teklifini Independiente kulübü reddetti. Sarı lacivertli yönetimin hedefi ise sözleşmesi Haziran iki bin yirmi ikide bitecek olan Bustos'la Ocak ayında imza atmak. Bu gelişmede özellikle yirmi üç yaşındaki sağ bekin sözleşmesi yakında bitecek bir oyuncu için kulübümün bu kadar yüksek para istemeleri ilginç. üç ay sonra istediğim takımla anlaşabileceğim sözleri etkili oldu. Oyuncu bir Ocak itibariyle Bosman kuralları sebebiyle istediği kulüple görüşme hakkına sahip olacak. Peki sözleşmesi Haziran'da bitiyorsa nasıl oluyor da transfer Ocak'ta gerçekleşecek? Fenerbahçe Bustos için geçen sezon Osayi Samuel'de uyguladığı stratejinin aynısını uygulayacak. Kanarya geçtiğimiz sezonda sözleşmesi bitecek olan Samuel ile anlaştıktan sonra Q P R'ı beş yüz bin euroya ikna etmişti. Şimdi de Bustos ile önümüzdeki sezonda geçerli olacak sözleşme imzalandıktan sonra Independiente'ye düşük bir teklif yaparak Bustos'u bedavaya kaybetmemeleri için son bir şans verilecek. Bu teklif kabul edilirse yirmi üç yaşındaki sağ bek Ocak ayından itibaren çubuklu formayı giyecek. Reddedilirse transfer sezon sonunda bedelsiz olarak gerçekleşecek.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.